Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Hearts of Iron 3 serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde Venzo Sivili Türkiye Cumhuriyeti'ne devam ediyor. Allah izin verirse arkadaşlar bu 54. bölüm olacak bu serimizde inşallah. Evet, önceki bölümde arkadaşlar bu küçük adayı ele geçirmek için istilamız başladı. Ama maalesef daha arkadaşlar tam olarak ele geçiremedik adayı. Ama yakın zamanda düşecek arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi düşman arkadaşlar burada bizim saldırımız altında dayanamayacak şekle geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaş düşmanımız için baya bir kötü gidiyor. Yani yakın zamanda arkadaşlar savaşı kazanıp düşmanımızı burada yok edeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar amacım burada adanın geri kalanını ele geçirmek olacak. Ondan sonra arkadaşlar Kuba adasına atlayacağız. Daha sonra Meksika'ya gideceğiz. Evet. Biliyorsunuz önceki bölümde arkadaşlar planımı değiştirdim. Neden olduğunu da biliyorsunuz. Burada bir çarpışma başladı. Biz kazandık ama bizim donanma baya bir zarar gördü arkadaşlar. Donanmayı geri çekiyorum. İstanbul'a çekmemiz doğru olmaz. Buraya gelsin. Buradan baya bir erzak yiyeceğiz. Ama en azından arkadaşlar koruma altına almış olacağız. Amerika Puerto Rico'yu tutuyor. İleride belki istila başlarız. Önce bir amacımıza ulaşalım ve şu adayı ele geçirelim. Daha sonra düşünürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef bir zafere ulaşamadık. Mikrofon düşüverdi. Ama yakın zamanda arkadaşlar ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü düşmanın fazla gücü kalmadı bize karşı koyacak. Düşman ama iyi dayandı doğruyu söylemek gerekirse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz baya bir asker yükledik düşmana karşı. Tabi stalking penaltı var arkadaşlar, onu biliyorum. İlk başta fark etmedim. Daha sonra arkadaşlar aklıma geldi öyle bir penaltı olduğunu. Yani kötü bir etki. Ama arkadaşlar düşman bize karşı burada fazla koyabileceğini sanmıyorum. Stacking penaltı da yakın zaman düşer. Ya vermeyin bana İtalya destek güçleri. İstemiyorum artık abi. Geri gönderip duruyorum. Yapmayın ya. Eskiden istiyordum bayağı. Olsun diye yalvarıyordum. Yalvarıyorum. Yalvarmıyordum. Niye? Allah Allah. Sadece istiyordum. Evet. Gönderilirse sevinirim diyordum. Şimdi arkadaşlar istemiyorum. Adamlar gönderiyor. <laughs> Önceden göndermiyorlardı. Ama sonradan gönderdiler arkadaşlar. Orta Doğu'da bayağı bir sıkıntı yaşadıydık. Sağ olsun İtalyanlar hemen keşif kuvvetleri gönderdi. Ve durumu düzelttik arkadaşlar. Allah'a çok şükür. Ya onlar olmadığında düzeltebilir miydim acaba bilmiyorum ama daha arkadaşlar kolayımıza geldi keşif kuvvetleri sayesinde düşmanı yok etmek tabii ki. Ona bir şey diyemem. Evet, yakın zamanda 2-3 birlik daha arkadaşı geri çekilecek.
Geriye kalan sadece headquarter'lar. Headquarter'lar da fazla biz arkadaşlar karşı koyabileceklerini sanmıyorum bize karşı. Yani biz burada bu savaşı kazandık. Zafer hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel. Gördüğünüz gibi insan gücümüz bayağı bir artıyor. Bu bizim için çok iyi arkadaşlar. Çünkü artık insan gücü sıkıntısı çekmeyeceğiz. İlk başladığımızdaki gibi oyunda. Biliyorsunuz ilk başta bayağı bir sıkıntımız vardı. İnsan gücü bulamıyorduk. Ama arkadaşlar bu sorun çözüldü Allah'a çok şükür. Ülke fethede de. Şimdi arkadaşlar ele geçirdik ve bu savaş bitti galiba. Evet, bir askerlerimiz giriş yapsın. Bu savaş bitti. Senin için pes et. Daha arkadaşlar ordusu ayakta. Evet, kaybettiler. Ordusunu arkadaşlar yok ettik. Çok güzel. Buradaki askerler gelsin hemen. Birazdan çünkü buraya saldırı başlatacağım arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar da istediğim yere geliyor. Hepsini birden burada toplamam doğru mu bilmiyorum ama yakın zamanda öğreneceğiz. Underground Resistance acaba elimde mi tutsam yoksa kullansam mı? Arkadaşlar kullanalım. Kesin lazım olacaktır. İşimize yarayacaktır. Kesin. Evet. Çok güzel, askerlerimiz toparlanıyor. Burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Sonra saldırımı başlatacağım Haiti'ye. Daha doğrusu saldırıyı başlatalım. Yani savaşı ilan edelim. Alalım burayı da arkadaşlar. Bir önce ikinci limanımız olsa adada iyi olur diye düşünüyorum. Fazla arkadaşlar organize olmayan birlikleri arka planda tutacağım. Evet. Geri kalan birliklerimiz saldırsın. Düşman da bize saldırıyor normal olarak ama sanmıyorum arkadaşlar düşmanın bizi burada yenebileceğini. Nehir olduğundan sıkıntı yaşıyoruz. Evet, gönderdik, çok güzel. Japonya arkadaşlar bir birlik daha gönderiyorum. Yani bize verilen keşif kuvvetlerinin bir kısmını daha gönderiyorum. Stacking penalty yüzünden sıkıntı yaşıyoruz. Bunlar niye erzak sıkıntısı çekiyor? Böyle bir şey olamaz burada. Çok güzel, kazandık. Bu birliklerimiz bir varsın arkadaşlar. Buraya bir saldırı başlatacağım. Burayı alalım bir an önce. Çünkü galiba buraya ele geçiremeyeceğiz. Evet. Çünkü arkadaşlar nehir karşısı bir alan. Ve bizim böyle bir saldırı başlatmamız büyük bir hata. Ama en azından arkadaşlar düşmanı yormuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar elimizde olan kuvvetlerin hepsini alıyoruz. Daha doğrusu büyük bir kısmını alıyoruz. Bize birkaç tane daha bahriyeli lazım. Evet, yetiştirmemiz gerek birkaç tane. Buraya saldırı başlatıyorum. Ve aklıma gelmişken arkadaşlar bahriyeli yetiştiriyoruz. 2 tane daha. Yedek olarak yetiştirseydim daha uygundu. Evet, aklıma gelmişken arkadaşlar yapayım.
Çok güzel yedek. Yedek biliyorsunuz niçin olduğunu arkadaşlar. Daha hızlı arkadaşlar yetiştirebiliyorsunuz. Tabii ki ama o hemen o Tugay hazır olmuyor arkadaşlar. 30 gün bir hazırlanma zamanı oluyor bir o Tugay'ın. Tabii böyle de olunca arkadaşlar bayağı bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ama en azından arkadaşlar hızlı bir şekilde asker yetiştirebiliyorsunuz. Yani doğru mu bir karar veriyorum, yanlış mı bir karar veriyorum onu şimdi söyleyemem arkadaşlar. Evet, düşmanımız bizi burada galiba biraz yoracak. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Tabii komutanlar da uzak bir bölgede olduğunda arkadaşlar askerlerimiz doğru düzgün yönetilmiyor. Komutanları alıyorum, getiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah yakalanmazlar. Ne oldu? İyi gitmiyor savaş sanki. Evet arkadaşlar, saldırıyı durduruyorum. Toparlanacağım biraz. Biraz toparlanalım. Sonra yeniden arkadaşlar buraya saldırı başlatacağım. Düşman bayağı arkadaşlar iyi savaşan bir ülke çıktı. Gerçekten de. Ama galiba arkadaşlar tabii bölgeyi kullanıyor. Ama ovalar normal basit. Tabii nehir geçidi var. Biz burayı ilk önce ele geçirmemiz lazım. Daha sonra arkadaşlar iki taraftan baskı yaratmamız lazım. Baskı oluşturmamız lazım. Yarattırmak doğru bir kelime değil maalesef. Arkadaşlar ister istemez kullandım. Şimdi Amerikalılar abi burayı ele geçirdi Amerikalılar ya. Gerçekten de iyi olmadı ama ne yapalım. Hazır mı birliklerim? Şimdi en organize olan birliklerimiz arkadaşlar yeniden saldırı başlatıyor. Bu da tabii gelsin. Hadi bakalım. %52 düşük bir sayı ama yenebileceğimize inanıyorum arkadaşlar. Düşman burada. Abi burada ooo, erzak sıkıntısı çekiyoruz. Stacking penaltı da var %14. Ama kazanabiliriz ya. Sanmıyorum kaybedeceğimizi arkadaşlar. Evet. Birkaç birlik geri çekildim. Hemen birkaç birlik daha savaşı göndereceğim arkadaşlar. Yeter ki savaş devam etsin ve düşmanı yoralım. Ve eninde sonunda kazanalım. Burada bir taşıma gemisini patlattılar. Burada düşmanımız bize karşı bir saldırı başlatıyor ve düşman için şu anda iyi gidiyor. Tabi stacking penaltıdan yararlanıyor düşman. Kaybetti. Çok güzel. Düşmanın amacı galiba arkadaşlar buradaki saldırıyı durdurmaktı ama ben izin vermedim gördüğünüz gibi. Taşıma gemilerimiz geldi mi abi? Geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar komutanlarımız nerede? Komutanlarımızı alalım. Komutanlar olmadan birliklerimiz maalesef doğru düzgün savaşamıyor.
Hepsini arkadaşlar oraya göndereceğim. İtalya'da keşif kuvvetlerini geri göndermem lazım arkadaşlar. İtalya'nın keşif kuvvetleri şu anda bana lazım değil. Gemilere binin. Doğru buraya. Hadi bakalım. Hiç kimseye dokunmadan güzel bir şekilde. Şimdi burada daha İtalyan keşif kuvvetleri var. Gönderelim abi memleketlerine. Evet. Ha? İsyan çıkarttılar. Vay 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 vay. Bak sen. Sorun değil. Orada milis var benim şu anda. Yani hiç sıkıntı yok. Tabii bunları bir toparlamadık ya. Hiç iyi olmadı böyle. Listede baya bir karışıklık var ama şu anda önemi yok arkadaşlar listedeki karışıklık. Çünkü zaten birliklerim hangi gruba ait, nerede bulunduklarını biliyorum az çok. Evet, insan gücümüz de bayağı hızlı bir şekilde artıyor. Sanayi gücümüz de bayağı güçlü. Güzel ya. Sağ olsun Almanya, Japonya arkadaşı bize sanayi gücü gönderiyor. Acaba Rusya bu konuda bana yardımcı olabilir mi? Yanlış karar almış olabilirim çünkü maalesef ne anlama geldiğini bilmeden basıp kabul ettim. Belki de yanlış bir karar aldım, bilmiyorum arkadaşlar. Yok, doğru bir karar galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. <laughs> Maalesef. Hiç dikkat etmedim. Büyük bir hata halbuki. Abi bana sakın erzak sıkıntısı çekiyoruz değil mi? Tabi birlik sayımız çok. Adamlar bir de taşıma gemilerini yok ediyorlar. Bu hiç iyi olmadı bizim için. Hadi ya, düşse de o liman, o limanı da alsak. Bu da erzak sıkıntısı yaratıyor bize burada. Evet, bunun üstünü değiştirelim. Olmuyor burası. Gel sen buraya. Yoksa gereksiz yere arkadaşlar malzeme harcayacak bu gemilerimiz. Burada gördüğünüz gibi erzak sıkıntısı çekmeye başladı birliklerimiz. Buradaki saldırıya destek veriyorum. Birkaç birlikten. Hadi bakalım. Düşmanın düşmesine fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Yakın zamanda düşman düşecekti. Düşman tabii takviye gönderiyor. Abi bunlar bilerek isyan çıkartıyor. Yok, bu bilerek isyan değil arkadaşlar. Buraları alamıyoruz maalesef. Sorun değil. Önemli de değil. Şimdi buradaki limana birkaç arkadaşlar uçak filomuzu getirsek iyi olur diye düşünüyorum. Burada şu anda arkadaşlar boş duruyor. Yok yok, erzak sıkıntısı çekeriz abi. Yok yok, göndermeyelim. İlk önce birkaç limanın düşmesini bekleyeceğim bilerek. Daha sonra arkadaşlar o değil de gerçekten çok kötü duruma düşmeye başladık.
Gönüllüler katılıyormuş orduya. Burada savaşı kaybetmişik. Ne oldu da kaybettik ya? Burada anladık. Erzak sıkıntımız var. Kaybedersek şaşmam zaten de. Hadi be abi. Düşman düşmesine fazla bir şey kalmadı burada. İnşallah bir an önce erzak gelir yani. Erzak sıkıntımız çok büyük bir olay burada. Tabii normal. Bu kadar birlik bir adada bulundurursam böyle olması normal. Ama ben böyle bir şey beklemedim. Olmazsa birkaç birlik geri çekelim arkadaşlar. Orada biter. Bizim gemilerimiz nerede, taşıma gemilerimiz? Yakın zamanda varacaktır. O zaman birkaç birlik geri çekeriz. Böylelikle erzak sıkıntısı kalmaz. Ya da yakın zamanda düşmanımız düşer. Evet, düşecek gibi ya. Az kaldı arkadaşlar düşmanımızın düşmesine. Çok güzel. Aldık. Erzak sıkıntısı olamaz abi ya. İnşallah durdurmaz bu askerlerimizin ilerlemesini. Az çok supply var diyor. Geldi biraz. Tamam, gönderdik. Yeniden gönderelim arkadaşlar. Bize verilen keşif kuvvetlerini. Al abi. Siz de alın. Gerçekten istemiyorum artık. Gerek yok. Sizin amacınız dediğim yerleri ele geçirmeniz. Bu kadar kolay. Ama bir şey göremiyorum şu anda. Sadece arkadaşlar ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum galiba. 34 puan alıyoruz sadece. Hadi abi, erzak sıkıntısı çok şükür çözüldü biraz galiba. Evet, biraz da olsa çözüldü. Şu limanı da alırsak arkadaşlar ikinci bir konvoy yolu oluştururuz. Böylelikle arkadaşlar erzak sıkıntısı çekilmez ileride. Ondan eminim. Düşmanımız demin arkadaşlar taşıma gemisi batırdı. Normal bu da tabii ki. Düşmanımız bu fırsatı kaçırmaz. Burada erzak mı var abi bayağı? Ben mi yanlış gördüm? Belki düşmanı erzağını ele geçirmişti. Evet, bayağı erzak var. Güzel. Böyle olması gerçekten güzel. Birliklerimiz hızlı bir şekilde varsın ve oradaki erzakları kullansınlar. Düşman erzaklarını. Bu bizim işimize çok iyi yaradı arkadaşlar. Şimdi kim eksik? Hepsini çağırdım diye sanıyordum. Aha, Alparslan Türkeş. Bu olmadı. Alparslan Türkeş'i de alacağız arkadaşlar. Hemen Alparslan Türkeş'i de alıyorum. Çünkü o orduyu yönetiyor. Onun burada olması lazım arkadaşlar. Çünkü Alparslan Türkeş'in amacı orduyu yönetmek. Amerika seferinde. Abi gene erzak sıkıntısı çekiyorum demeyin. Hadi ya, orada erzak var yeteri kadar. Alırsınız abi, yeni bir saldırı başlatacağız. Hadi. Biraz kasıyor gibi oyun bana geldi sanki arkadaşlar. Galiba bana öyle geldi veya gerçekten de öyle, bilmiyorum artık.
Şimdi bizim bildiğimiz orada geri çekilecek deme. Abi gittikçe durum kötüleşiyor ya. İsyan çıkmaya başladı her bölgede. Gerçekten düşman bizim arkamıza düşmeye çalışıyor. Güzel bir şekilde de başarıyor gerçekten de. Şimdi birliklerimizi arkadaşlar hemen buraya getiriyoruz. Stratejik yerleştirme daha hızlı ilerlesin diye. Olmazsa birkaç birlik geri çekilecek. Geri çekilmek zorunda kalacak. Buradaki bize saldırı başlattı arkadaşlar. Ben düşmanı yormak için burada bir saldırı başlatacağım. Tabii tüm birliklerimiz saldırıya başlamasın. Sadece bir kısmı. Dur bir. En organize olan birliklerimiz saldırı yapsın. Evet. Geri kalan arkadaşlar geri planda kalsın. Yanlış görevlendirdim yine. Kafam karıştı çünkü. Tamam. Bunlar geride kalsın. Öbürler saldırı başlatsın. En azından düşmanları oyalayabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Düşmanları oyaladık. Saldırıyı başladık. Şimdi arkadaşlar düşmana saldırıyorum. Hızlı bir şekilde 2-3 taraftan. Suez Kanal bizim diye arkadaşlar. Malzeme %6 arttı. Bir de leadership modifier %12. Bu güzel. Daha hızlı araştırabilirsin. %3 mü abi? Stacking penalty var değil mi? Evet. Anladım stacking penalty olduğunu zaten. Tamam, bekleyelim. Saldırıyı zaten durdurabildik. Tamam, belli arkadaşlar bizim ne yapacağımız. Birkaç birliği geri çekeceğiz. Çünkü gerçekten çok erzak yiyor. O kesin. Gelin buraya. Stratejik yerleştirme yapalım. Buradaki birlikler kalsın. Bizim gemilerimiz ne yaptı abi? Daha varamadı. Savaşta mı? Fransız donanmasına karşı savaşta. Oo, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. İstemiyorum savaşmanı. Geri çekil abi. Fransız donanması, of, Allah'a çok şükür arkadaşlar, bir şey kaybetmeden. İşte böyle açık denizde de arkadaşlar gerçekten olay büyük. Gerçekten olay büyük, tehlikeli çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar her an yakalanabiliyoruz. Pasif bir şekilde gelmeye bakın hadi. Kimseye yakalanmadan. Zaten büyük bir olay şu anda. Bir türlü ilerlememiz. Erzak sıkıntımız da var. Gittikçe bitiyor abi. Erzak gelmiyor buraya. Yemin ediyorum erzak gelmiyor. Çok uzak alanda kalıyoruz ve oyun niyeyse az çok kasıyor arkadaşlar. İnşallah böyle devam etmez. Oyunu hızlı da oynamıyorum fazla halbuki ama. Yeniden düşmanımız saldırı başlattı. Normal çünkü biliyor düşmanımız zayıf olduğumuz şu anda erzak olmadığından. Bir tane birlik mi saldırdı o kadar birlik arasında? İlginç. Azıcık sabredin. Yakın zamanda yeniden bir saldırı başlatacağım, o kesin. Ya bana mı kasıyor gibi geldi? Allah Allah, olabilir. Belki bana mı kasıyor gibi geldi arkadaşlar. Şimdi birkaç keşif kuvvet daha gönderiyorum. Çok güzel.
Şimdi donanmamız vardı mı? Az kaldı. Dur bir ya, donanmayı getirelim. Sağlam, bu donanma daha sağlam değil. Bu donanmada bir gemi sağlam değil. Boş ver, bir gemiyi de arkadaşı gözümden çıkaracağım. Alparslan Türk ve geri kalan headquarter'ları arkadaşı alıp oraya göndereceğim. Abi ne kadar çok headquarter'ımız varmış ya. Evet. Binin abi gemiye. Abi diyorum. <laughs> Büyük <laughs> liderlere zamanında saygısızlık yaptım demin. Evet. %73. Abi çok kötü gidiyor. Bir erzak yok diye ne kadar sorun yaşıyoruz ya. Yok abi, bir an önce çoğu birliği geri çekmemiz lazım. Öyle bir şey olmaz. Büyük bir hata yaptım. Halbuki benim böyle bir hata yapmam çok yanlış. Ama niyeyse arkadaşlar ben burada diyecektim. Büyük bir hata yaptım. Evet. Yeniden saldırıyı başlatalım arkadaşlar. En azından düşmanı burada yoralım. Belki saldırıyı bitirebilir düşmanımız burada şimdi. Hadi bakalım. Düşmanımız orada bilerek saldırıyor. Erzağın olmadığını biliyor. Konvoy gemileri. İşte liman yetmiyor. Liman yetmiyor arkadaşlar. O kesin. Şimdi gidiyorlar bakalım. İnşallah kimse yakalanmazlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Kazandık. Çok güzel. Durdurun saldırıyı. Amacım zaten orada savaşmak değildi. Abi düşman da pes etmiyor ya. Geri mi çekeceğim oradaki birlikleri? Burada dağlar var. En azından kendimi daha iyi savunabilirim ama düşman iki taraftan da saldırıyor. Helal olsun düşmana. Burayı savunabiliriz ama burada nasıl gider savaş bilmiyorum arkadaşlar. Hiç iyi gitmeyecek gibi gözüküyor. Erzak sıkıntımız olmasa çözülür olay ama erzak sıkıntımız var. Aa, burada olay bayağı bir büyüdü abi ya. Düşmanlarımız yemin ediyorum yeniden bir ordu oluşturdu. İstanbul'da İtalyan birliklerini... Abi daha bir sürü birliğim varmış burada ya. İyi iyi. İtalyan birliklerini arkadaşlar hepsini alıyorum. Orada isyanı çökertmek için. Çünkü bu sorun gittikçe büyüyecek gibi geldi bana. Doğru arkadaşlar, yakın bir bölgeye görevlendiriyorum askerlerimizi. İyi, keşif kuvvetleri arkadaşı yeniden işimize yarayacak. Güzel.
Burada durum nasıl? Amerika'nın çıkarttığı isyan bastırılmadı ve isyan gittikçe de büyüyor arkadaşlar. Evet. Bu öyle olması da iyi değil. Almanlar ne yapıyor? Sovyetlerle beraber galiba isyanı bastırmaya çalışıyor. Siz o toprakları geri ele geçirin. Bekleyin. Ben sizin o toprakları yeniden alacağım. Orası benim abi. Bitmişti bu olay. Yani. Burada savaşı kazandık. Yok abi, buradaki savaş belli. Nasıl biteceği. Geri çekiliyorum. Yeniden toparlanmak için. Bizim donanma nerede kaldı? En azından askerlerin büyük bir kısmını arkadaşı geri çekelim. Erzak sıkıntısı olmasın diye ileride. İyi. Kaybımız olmadan arkadaşlar kurtardık durumu. Çok güzel vardı. Burada askerlerimizin büyük bir kısmını şimdi geri çekeceğiz. Çok güzel. Ne kadar çok asker varsa arkadaşlar buradan alalım biz. Durduralım oyunu ilk önce tabii ki. Liman düşmesin diye de birkaç birlik birlik arkadaşlar geri çekeceğim. Çünkü buradan şimdi tüm askerlerimizi alırsak birlik boş, birlik diyorum, liman boş kalır. Evet. O hepsini alamıyoruz. O zaman arkadaşlar organize olmayan birlikler gelsin. Çok güzel. Şimdi ayarladık. Hemen en yakın üste dönüyorsunuz abi. En yakın neresi? Abi kaybetti bizim İtalyanlar da topraklarını ya. Tamam. Gelin İstanbul'a. Böylelikle arkadaşlar biraz da olsa erzak sıkıntımızı çözmüş olduk diyebiliriz. İnşallah arkadaşlar düşman donanması gemilerimizi yakalamaz. Çözülüyor durum gibi geldi bana. Biraz arkadaşlar elimizde fazladan sanayi puanı var. Kullanalım. Mesela daha çok gemi üretirsin. Evet. 10 tane mesela. Uygundur bence. Çok güzel. Kullanılacak şimdi arkadaşlar elimizde olan sanayi gücü. Oo, bayağı asker yetiştirmişik. Şimdilik kalsın. Şimdilik şu anda bana lazım değil. Gemileri ama arkadaşlar goli neyse artık dilim dönmedi gene. Doğru söylemek gerekirse kullanmak istiyorum. Donanmamı biraz daha güçlendirmek istiyorum. Bir tane dur bir. Bir tane arkadaşlar ağır panzer tugayı var. Acaba bir yerde görevlendirmemiz mümkün mü? Burada mesela dur bir bu ben böyle birlikte önümüzdeki bölüm baya bir arkadaşlar galiba düzen kurmam lazım. Gene düzen bozuldu gibi geliyor bana. Evet düzen bozuldu bence arkadaşlar. Kesin.
Abi bana artık birlik vermeyin. Ha, gönderdim birlik. Tamam, sorun yok. Ne oluyor abi? Gittikçe kontrolü kaybediyor Almanya ha. Tam Amerika'ya istilaya başlayacağız. Olanlara bakın lütfen ya. Amerika işini biliyor doğruyu söylemek gerekirse. İçeride isyan çıkarıp arkadaşlar olayı büyütüp kendi ülkesine uzak tutmaya çalışıyor. Normal ama isyan bastırılacak o kesin. Çünkü Sovyetler bizim tarafımızda abi. 2-3 milis bizi durduracak değil ya. Yani. Evet. Burada da isyan çıkmış galiba. Biz de çıkarız abi. O kadar kolay. Daha toparlanamamışlar. Toparlansın da ben gösteririm. Buradakilerin toparlanmasına gerek yok abi. Ha, daha toparlandıktan sonra arkadaşlar burada isyan çıkacak. Tamam. Evet arkadaşlar, inşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Önümüzdeki bölüm arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.